Sevgili dostlar, manevi yolculukta hepimiz zaman zaman hayatın yakıcı çölünde susuz kalırız. O an nefsimiz kısa yolu fısıldar. Peki ya tam o susuzluk anında, baygınlığın eşiğinde duran bir askere gökyüzünden bir hatırlatma gelirse? Bu akşam size asker Yunus'un çölde susuzluktan bayıldığında karşılaştığı o gizemli gölgenin hikayesini anlatacağız. Bu gölge ona keramet değil, ölçü fısıldadı. Rüya hüküm değildir, hatırlatmadır. Yunus bu ilahi hatırlatmayla suyun ahlakını öğrendi. Duvarı kalınlaştırmak yerine menfez açmayı, kısa yol yerine istikameti seçmeyi. Çünkü istikamet kerametten üstündür. Gelin edebin eşikte başladığı, suyun ise tüm canlılara misafir olduğu bu derin hikayeye kulak verelim. O gölgenin fısıldadığı hakikat, belki de kalbimizin en kurak köşesini serinletir.
Semadan Gelen kanalına hoş geldiniz.
Uzak diyarların birinde, haritaların kenarına, buradan sonrası niyetle yürünür diye çekingen notlar düşüldüğü, gündüzleri göğün ateşle yandığı, geceleri yıldızların su gibi serinlediği geniş bir çöl uzanırdı. Bu çölün kıyısındaki bir garnizonda, nöbet çizelgeleri rüzgarla hafifçe kıvrılır, kum taneleri vakit kağıtlarına iğne ucu gibi saplanırdı. Garnizonun kapısının üstüne kim tarafından asıldığı bilinmeyen sararmış bir kağıt iliştirilmişti. Edep eşikte başlar. Kağıdın kenarında rüzgarın çizdiği iki kıvrım ve aralarında bir nokta. Ne mühür ne imza. Yalnızca hatırlatma. Askerlerin içinde yirmili yaşlarının başında adı yayılmasın ama niyeti yayılsın diye Asker Yunus diye anılan bir delikanlı vardı. Yunus annesinden Bismillah'la başla, nasip oldu ile bitir duasını, babasından hesap yüksek sesle bağırmaz, netlikle konuşur ölçüsünü, hocasından rüya hüküm değildir, hatırlatmadır, hüküm kitap ve sünnettedir uyarısını, dedesinden ise su görünce önce misafire tut, her can suya misafirdir edebini öğrenmişti. Her nöbet çıkışında garnizon kapısının eşiğine ayağını dikkatle koyar, taşın serinliğine parmak uçlarıyla dokunur, Rabbim bizi doğru yola ilet diye içinden geçirirdi. Bir yaz günü, ufuk çizgisi bıçağın sırtı gibi sert, hava göğsü sıkıştıracak kadar sıcakken, küçük bir keşif birliği vadi içlerine doğru gönderildi. Birliğin görevi, yaklaşan fırtına öncesi menfezlerin açık olup olmadığını kontrol etmek, kum yürürse hangi hattın güvenli kalacağını işaretlemekti.
Başlarında tecrübeli bir çavuş, yanında çölün dilini tanıyan bir kılavuz, ardında beş asker. Bu beşin içine Yunus da yazıldı. Suları iki tuluma pay edildi. Ekmekler ince dilindi, zikir kısa, niyet net tutuldu. İlk gün rüzgar yüzlerini okşar gibi hafif esiyor, kum sıcak bir misafirliğe benziyordu. İkinci gün güneş keskinleşti. Üçüncü gün rüzgarın dili uzadı. Kum dalgaları ben de yürürüm der gibi kıpırdandı. Dördüncü gün öğleden sonra beklenen fırtına uzaktan kara bir perde gibi göründü. Çavuş emri verdi. Develeri çöktür. Develer çöktü, üstlerine örtüler gerildi. Kum uğuldadı, gök görünmez oldu. Nefes kum yuttu, söz susuz kaldı. Fırtına akşamüstü dinince, menfez ağızlarının çoğunun kumla dolduğu, işaret taşlarının yer değiştirdiği görüldü. Kılavuz kaşlarını çattı. Kısa yoldan dönersek menfez tıkanır. Uzun dolanırsak su yetişmez. Çavuş hesap yaptı. Su tulumlarını tarttı. Hesap netlikle konuşur diye mırıldandı. Netlik çorak görünüyordu. Geceyi serap gibi belirsiz bir vadide geçirdiler. Yunus nöbeti boyunca dudaklarına bir dua bıraktı. Allah'ım, aczimizi gör, bize yol göster. Gözleri kapanırken annesinin eşiğe iddiayla basılmaz, nimete saygıyla basılır öğüdü aklından geçti. Eşik. Çölde hangi eşik? Kumun üstüne çizilen ince bir hat mıydı eşik, yoksa içte bir hudut mu? Sabahın tam ortasında, güneş tepede bir çivi gibi duruyorken sular bitti. Tulumdan son damla düşerken çavuşun sesi titredi. Bir yudum, önce hastaya ve misafire. Misafir kimdi? O sırada yorgunluktan dilini dışarı sarkıtmış, birliğin ardına takılıp gelen sıska bir köpek gölgelikte yatıyordu. Askerlerden biri homurdandı. İnsan susuzken it mi sulanır? Kılavuz çölde doğmuş bir ferasetle, her can suya misafirdir dedi. Çavuş son yudumu köpeğe tuttu. Köpek iki yudum içti, gözüne küçücük bir hayat geldi. Kuyruğu zayıfça oynadı. Su hatırlatır dedi kılavuz. Aczini, nimeti ve Rabbini. Cümle Yunus'un göğsüne yazı gibi kazındı. Güneş beynin içini kavurur gibi olunca başlar döndü, omuzlar ağırlaştı, adımlar sersemledi. Yunus sırtındaki çantayı sağ omzuna alıp yürürken bir an dünya içeriye doğru çöktü.
Kum dalgaları yumuşayıp üstüne kapandı. Dizleri kesildi, gözünün feri söndü ve bayıldı. Bayılmanın eşiğinde bir boşluk vardı. Sessizlik. O sessizliğin içinden tül gibi bir serinlik geçti. Bir gölge belirdi. Ne gençti ne yaşlı. Ne derviş libası ne tüccar kokusu. Işıltısı göz alıcı değildi. Sözü gözleri dinlendiriyordu. Yunus bir eşikte duruyormuş gibi hissetti. Eşik taş değil, nurdan bir çizgi gibiydi. Gölge bir kapının kenarında durur gibi durdu. İçeri girmedi. Sonra rüzgarı susturmadan, üzerine bilmeden konuştu.
Selam kalplerin Rabbine.
Yunus'un dilinden aleyküm selam cevabı döküldü. Ben neredeyim demedi. Çünkü kalbi sorunun cevabını sözden önce sezmişti. Baygınlığın eşiğinde, hükmün arandığı yerde. Gölge sanki eşiğin taşına parmağını sürer gibi kısa cümleler bıraktı. Rüya hüküm değildir, hatırlatmadır. Hüküm, kitap ve sünnettedir. İşaretler, şeriatın hududu içinde rahmettir. Dışında parlak bir fitnedir. İstikamet, kerametten üstündür.
Yunus'un gözlerinden yaş aktı ama terle karıştı.
Yüzü yandı, içi serinledi. Susuzum diyebildi. Gölge su hatırlatır dedi. Aczini, nimeti ve Rabbini. Suyu bulmak istersen suyun ahlakını öğren. Tıkanırsan taşkın olursun. Menfez açarsan rahmet. Kendine tıkanma. Kardeşine menfez ol.
Gölge Yunus'un üzerinde diz çökmüş gibi eğildi.
Ellerini görmedi ama sözlerini duydu. Kısa yol uzun pişmanlıktır. Kırığı aceleyle bağlama, sabırla onar. Söz öfkenin üstüne örtüdür. Hesap yüksek sesle bağırmaz, netlikle konuşur. Cümleler bir işaret yokladı. Ama işaret bir parıltı değil, bir ölçüydü. Gölge başını ufka doğru kaldırdı. Kuzeybatıdaki kum sırtlarının üçünde su izi var. En küçüğünün dibinde tuz yok, tatlıdır. Gölgelik kurun. Testiyi oraya dik. Üzerine kısaca yaz. Sabil, yoldan geçene Allah'ın suyu. Suya misafir olun. Misafire su olun.
Yunus, sen kimsin demek istedi.
Dili sanki eşikte hafifçe tutuldu. Gölge adını söylemedi. Sadece eşiğe bir kağıt iliştirdiler gibi bir cümle bıraktı. Ölümü çok hatırlayın. Sonra Yunus'un göğsüne şu iki kelimeyi bıraktı. Söz kalsın.
Rüzgar cümlelerin üstünden geçti. Cümleler uçmadı. Gölge, ben geçerim dedi ve ışık kum taneleri gibi dağıldı.
Yunus gözlerini açtığında
Çavuşun gölgesi yüzüne düşmüştü. Kendine geldi. Kılavuz alnına suyla ıslatılmış bez koydu. Rüya gördün dedi çavuş. Yunus dudakları çatlak halde gülümsedi. Rüya hüküm değildir, hatırlatmadır diye fısıldadı. Hüküm kitap ve sünnettedir. Çavuşun yüzünde bir şaşkınlık gölgesi dolaştı. Sonra öyleyse hatırlattığı yere bakalım dedi. Kılavuz kuzeybatıya bakıp hesap etti. Üç sırt dedi. Doğru. Birlik güneşin yakıcılığını aşmak için gölgeleri takip ede ede yürüdü. Üçüncü sırtın eteğinde kum farklı bir tonda ses verdi. Kürekle iki karış kazınca nem çıktı. Üç karışta su. İlk kova bulanıktı. İkinci daha berrak. Kılavuz dudaklarını ıslattı. Tatlı dedi. Çavuş testiyi dikti. Altına cümle yazdırdı. Sabil, yoldan geçene Allah'ın suyu. Her can suya misafirdir diye ekledi kendi kendine. İlk yudum köpeğe, ikinci yudum en yaşlı askere, üçüncü yudum yaralıya verildi. Yunus dördüncü yudumda tek kelime söyledi. Elhamdülillah. Su yalnız boğazlarından değil, dillerindeki gururdan da geçti. Gururu kırdı, şükrü genişletti. Birlik suyu bulmuş ama yol bitmemişti. Geriye dönmek için hala menfezlerin dilini okumak gerekiyordu. Kılavuz sabırla, duvarı kalınlaştırmayın, payandayı güçlendirin cümlesini tekrar etti. Ağaç dalından yaptıkları payandaları kumun yürüdüğü yere yasladılar. Küçük setler değil, akıllı menfezler açtılar. Rüzgar önüne ben diye dikilen şeye kızar, ölçü diye yol açana rahmet gibi esermiş. Kılavuz böyle söyledi. Çavuş, sebebe sarılın, duayı bırakmayın dedi. Yunus içinden, bizi doğru yola ilet diye fısıldadı. İkindi vakti uzaktan bir duman çizgisi görüldü. Garnizonun yönü. Fakat dumanla beraber bir de uğultu geldi. Kum yeniden kıpırdanıyordu. Birliğin bir köşesinde genç bir asker paniğe kapıldı. Acele edelim. Çavuş, acele, niyetin altını boşaltır diye sert ama ölçülü konuştu.
Yunus rüyada duyduğu cümleyi hatırladı. Kırığı aceleyle bağlama, sabırla onar. Genç askerin koluna dokundu. Niyetini dik dedi. Genç askerin nefesi düzeldi.
Garnizonun kapısına vardıklarında
eşikteki kağıt rüzgarla kımıldadı. Edep eşikte başlar. Çavuş içeri girmeden önce eliyle taşın serinliğini yokladı. Edep dedi. Askerler gölgeliğin altına testiyi koydu. Sabil yazısını tazeleyip suyu önce yoldan geçene tuttular. Nöbet çizelgesine menfezlerin konumu eklendi. Kısa yol yazan eski notların üstüne ince bir çizik çekildi. Kısa yol uzun pişmanlıktır. O gece garnizon mescidinde imam kısa bir hutbe verdi. Hutbe korku dağıtan bir nutuk değildi. Ölçüyü tazeleyen bir hatırlatmaydı. Rüya hüküm değildir, hatırlatmadır dedi. Hüküm kitap ve sünnettedir. İşaretler hudud içinde rahmettir, dışında parlak bir fitnedir. İstikamet kerametten üstündür. Yunus'un içi genişledi. Rüyayı anlatıp kendine paya çıkarma hevesi, eşikte bırakılması gereken bir ayakkabı gibi kapıda kaldı.
Günler geçti.
Garnizon, menfezler açık tutulsun diye nöbetler ekledi. Eşikler sabunla yıkansın diye bir kabın yanına küçük bir not astı. Bismillah ile gir, nasip oldu ile çık. Gizli ver zarfı yemekhane kapısının görünmez kıyısında duruyor, her hafta kim olduğu bilinmeyen eller tarafından doluyordu. Yunus, zarfın ağırlığının kimsenin adını bilmediği halde hafiflediğini fark etti. Gizli sadaka gururu kırar cümlesi yeni bir alışkanlığa dönüştü.
Derken bir başka devriye görevi çıktı.
Bu kez karşı vadiden gelen bir kervan kaybolmuş, suları tükenmişti. Garnizondan seçilen beş kişilik ekipte yine Yunus vardı. Hava serap üretmeye hazır, rüzgar kumun dilini uzatmaya hevesliydi. Ekip menfezlerden geçe geçe ilerledi. Öğleye yakın kayıp kervanın izleri bulundu. Develer çökük, adamların dudakları yarıktı. Su diye fısıldadılar. Testi uzatıldı. Önce en yaşlıya, sonra yaralıya, sonra çocuğa. En sona garnizon askerleri içti. Kervanda bulunan bir yaşlı adam titreyen parmaklarıyla testiyi okşadı. Sabil, yoldan geçene Allah'ın suyu diye mırıldandı. Bu yazıyı yıllar önce de bir yerde görmüştüm.
Yunus sadece gülümsedi.
Yol dönüşünde
Ekibi yeni bir imtihan bekliyordu. Gökyüzünde bir anda toz yükseldi. Kum vadiye doğru sürüldü. Gözler şaştı. Genç askerlerden biri panikle bağırdı. Kapıları kapatın. Çavuş sözünü kısa tuttu. Kapıyı kapatmayın, eşiği yükseltin. Çalı çırpıdan eşik, kum setleri yapıldı. Menfezi tıkamayın, yol gösterin diyen kılavuzun sesi rüzgarın içine karıştı. Kum önlerine değil, yanlarına aktı. Beden sahasına saldıran korku, niyet payandasıyla dengelendi.
Garnizona döndüklerinde komutan raporu dinledi.
Rüya meselesi diye sordu. Çavuş, rüya hüküm değildir, hatırlatmadır dedi. Biz hatırladığımız ölçüye tutunduk. Komutan kapıdaki kağıda baktı. Edep dedi. Edep kalsın, isim geçsin.
Günlerden bir gün
Garnizona yakın bir köyden haber geldi. Kuyular kurumuş, gölgelikler boş kalmış. Çocuklar susuzluktan halsiz düşüyormuş. Garnizon imkanların ölçüsünde yardım için bir ekip çıkardı. Yine en önde menfezleri bilen kılavuz, yanında çavuş, ardında Yunus. Köyün kapısına vardıklarında eşik yoktu. Çöldeki kapılar bazen yalnız gölge ve niyetten ibaret olurdu. Yunus evlerin girişine küçük tahta parçaları yerleştirip eşikleri yükseltti. İnsanlara menfez gösterdi. Duvarı kalınlaştırmayın, payandayı güçlendirin dedi. Bir evin avlusunda kuyunun ağzı kumla tıkanmıştı. Kırığı aceleyle bağlamayalım, sabırla onaralım diye fısıldadı. Avuç avuç kum çekildi. İlk su bulanık, ikincisi berrak çıktı. Elhamdülillah diyen bir uğultu köyün üstüne yayıldı.
Tam o esnada
köy meydanına parlak sözlü bir adam geldi. Elinde şişeler, dilinde cilalı cümleler. Şu karışımı kuyunuza dökün. Bir gecede iki kat su. Üstelik hayır etiketli. İmam, işaretler hudud içinde rahmettir dedi. Dışında parlak fitnedir. Adam, hayır için diye üsteledi. Yunus kısa konuştu. Helal ağırdır ama kalpte hafiflik bırakır. Haram hafiftir ama kalbe ağırlık koyar. Kısa yol uzun pişmanlıktır. Kalabalık cümlelerin ağırlığını hissedip adamı nazikçe gönderdi.
O gece Yunus,
köy odasında başını bir minderin kenarına koyup uykuya daldı. Yine o eşik, yine o serin çizgi, yine o gölge.
Selam kalplerin Rabbine dedi. Yunus, aleyküm selam dedi. Gölge, söz kalsın dedi. Ben geçerim. Yunus, biz kalırız çizgide diye fısıldadı. Gölge rüzgarın elbisesi gibi dağıldı.
Yıllar döndü.
Garnizon çölle konuşmayı, susuzla halleşmeyi, menfezleri açık tutmayı öğrendi. Sabil yazılı testiler her sabah tazelendi. Önce misafire tutuldu. Gizli ver zarfı hiç boş kalmadı. Altında bir tek ad yazılmadı. Ölümü çok hatırlayın kağıdı sarardıkça yenisi asıldı. Eşikte sabun kokusu eksik olmadı. Çölde sabun su bulamazsa niyet buldu. Niyetin kokusu sabununkine benzer bir serinlik getirdi. Teraziler. Askerin terazisi emir ve vicdan terazisidir. Kendini önce kendine doğruladı.
Yunus bir gün izne ayrılıp
Annesinin kapısına geldiğinde evin eşiğindeki yazıya elini sürdü. Edep eşikte başlar. Annesi dilinin ucuna yerleştirdiği eski cümleyi tekrar etti. Bismillah'la gir, nasip oldu ile çık. Yunus annesinin avuçlarına su tutarken, her can suya misafirdir dedi. Anne, sen misafire su olmayı öğrendin dedi. Yunus, ben değil diye karşılık verdi. Bize hatırlatıldı.
O yaz garnizonun yanına bir kervan daha sığındı.
Aralarında çocuklar, yaşlı var. Uzak bir yerden gelirken suyu tükenmişler. Garnizon, sabil altındaki testileri boşalttı, yeni testiler doldurdu, suyu misafire tuttu. Bir çocuk, belki yedi yaşında, suyu içerken başını kaldırdı, Yunus'a baktı ve çocukça bir saflıkla sordu. Amca, melek gördün mü hiç? Yunus durdu. Çocuğun gözlerinde başak taneleri gibi parlayan bir merak vardı. Rüya gördüm dedi. Rüyamda bir hatırlatıcı gördüm. Rüya hüküm değildir, hatırlatmadır. Hüküm kitap ve sünnettedir. Çocuk ne hatırlattı diye sordu. Yunus gülümsedi. Su görünce önce misafire tutmayı, tıkanınca taşkın olmak yerine menfez açmayı, kısa yoldan sakınıp uzun pişmanlıktan kaçınmayı, kırığı aceleyle bağlamayıp sabırla onarmayı, sözün öfkenin üstüne örtü olmasını, istikametin kerametten üstün olduğunu, ölümü çok hatırlamayı.
Çocuk kelimeleri tam anlamasa da suyun serinliğini anladı. Elhamdülillah dedi. Yunus'un askerliği yalnız devriye nöbetleri ve rapor satırlarından ibaret olmadı. O, suyun ahlakını, eşiklerin edebini, menfezin lisanını öğrenerek tenhadan yürüdü. Mucize beklemedi, istikamet istedi. Bir gün gece nöbetinde gökyüzü yıldızlarıyla sarkarken garnizon kapısının eşiğinde bir gölge belirdi. Ne gençti ne yaşlı. İçeri girmedi, kenarda durdu. Selam kalplerin Rabbine dedi. Yunus eşikte ellerini taşın üstüne koydu, serinliği kalbine sürdü. Aleyküm selam dedi. Gölge, söz kalsın dedi, ben geçerim. Yunus, biz kalırız çizgide diye fısıldadı. O anda rüzgar kapıdaki kağıdı titretip sustu. İki kıvrım ve aralarında bir nokta gibi bir iz göz ucundan geçti. Yunus işaretin peşine düşmedi. İmamın uyarısı kulağında çınladı. İşaretler hudut içinde rahmettir, dışında parlak fitnedir. Hudutta kaldı. Hikayenin ibreti sorulduğunda Yunus uzun nutuklara başvurmadı. Susuzluktan bayılan bir asker, melek mi gördü diye ısrar edenlere şöyle dedi. Allah dilerse meleğini dilediğine gönderir. Ama gördüğümüz her parıltı hüküm değildir. Bana bir hatırlatma nasip oldu. Rüya hüküm değildir, hatırlatmadır. Hüküm kitap ve sünnettedir. Hatırlatılan suyun ahlakı ve edebin eşiğiydi. Sonra kısa, ağır cümleleri teker teker söyledi. Duvara değil, hale yazılmak üzere. Edep eşikte başlar. Rüya hüküm değildir, hatırlatmadır. Hüküm kitap ve sünnettedir. İşaretler şeriatın hududu içinde rahmettir. Dışında parlak bir fitnedir. İstikamet kerametten üstündür. Kısa yol uzun pişmanlıktır. Kırığı aceleyle bağlama, sabırla onar. Söz öfkenin üstüne örtüdür. Önce niyeti dikin. Hesap yüksek sesle bağırmaz, netlikle konuşur. Helal ağırdır ama kalpte hafiflik bırakır. Sabil, yoldan geçene Allah'ın suyu.
Her can suya misafirdir. Önce misafir. Bismillah ile gir, nasip oldu ile çık. Ölümü çok hatırlayın. Söz kalsın, biz geçeriz.
Sen de bir gün
Hayatının çölünde susuzluğun dili dilini dürttüğünde, ki herkes bir gün o dili duyar, önce eşiğini hatırla. Eşiğin taşını, bulamazsan niyetini, sabunla yıka. İddianı dışarıda bırak. Bismillah ile gir, nasip oldu ile çık. Kısa yol kulağına ninni gibi fısıldarsa, uzun pişmanlığı hatırla. Öfken kabarırsa sözünü örtü yap. Önce niyetini dikin. Kırıklarını acele bağlama, sabırla onar. Terazini, paranın terazisi değil yalnız, vicdanın terazisi, kendin içinde doğrula. Hesap netlikle konuşur cümlesini duvara değil kalbine yaz. Gölgelik kur, testiyi doldur, sabil, yoldan geçene Allah'ın suyu de. Yazmasan da hal ile göster. Suyu önce misafire tut. Çünkü her can suya misafirdir. Rüyan parıltılıysa sabaha bırak. Hükmü kitap ve sünnette ara. İşaret görürsen hududu hatırla. Hudut içinde rahmettir. Ve bir gün kapında yahut kalbinin eşiğinde bir gölge durur, içeri girmeden selam kalplerin Rabbine derse adını sorma. Eşiğin serinliğini avucuna al, göğsüne sür ve usulca fısılda, biz kalırız çizgide. Çünkü asıl mucize, göğü yaran bir ışığın gözleri kamaştırması değil, susuzluktan bayılan bir kulun suyun ahlakını öğrenip hayatı menfezler açarak yaşamasıdır. Allah dilerse meleğini gönderir. Dilerse bir çocuğun elhamdülillahında sana merhameti hatırlatır. Sen istikameti seç. Kalan her şey Allah'ın izniyle sözün gibi kalır. Söz kalsın, sen geçersin. Ama söz çizgide kaldıkça, çölün en kızgın anında bile kalbine serinlik iner. Su gibi, rahmet gibi.